Nasılsın babacığım? Selamlar.
Evet arkadaşlar, hesabım bitti.
Ay asansör bozukmuş, sırtında taşıdı beni.
Kanalımız bağlamayız. Girelim bakalım.
Ee, merhabalar. Hoş geldiniz babacığım.
Saat gece birde de video atacağım böyle. Bu sefer Brawl Stars'a alakalı.
Merhabalar.
Evet, süper bir şey paylaşacağım.
Merhabalar. Ay merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Şey uzatamadım, kusura bakmayın.
Ayarları bu ayarları yaptım.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Şef seni şöyle park et canım sen. Merhabalar.
Cidden daha dinliyorum kanka.
Ama yavaş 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 hayatım, yavaş ya.
Hele ananı.
İyi bir şey olacak hayatım ya. İyi.
Ha, çelik olacak.
Lütfen. Merhabalar efendim.
Çeliği biraz ortasın abi.
Merhabalar.
Durduramıyorlar ki kanka.
Ya damat asansörden bozulmuş. Ben de dedim ki hanım yorulmasın şimdi onda falan var.
Kanka durduramıyorlar, durduramıyorlar.
Çıkardım. E ayağıma yapışıyor, ellemiyorum.
Evet, ben şu sikerim var.
İşte otuz iki kat neticede.
Nerede? Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim.
Ama yani bu kadar da abartmamak lazım değil mi yani? Biz de tabii ki eşlerimizi çok seviyoruz. Ama yani biraz abarttık değil mi oğlum?
E, evet babacığım. Olur mu efendim? Olur mu? Eşlerinizin bizim başımızın tacıdır, öyle değil mi oğlum?
Geber lan.
Evet babacığım.
Ya bu kadar abartmayalım değil mi oğlum?
Evet babacığım. Yok, böyledir. Böyle İlhan öyledir. Benim bileğim burkulsun, kendi bileğini çıkarıp bana takar. Ferdi ne kocalar var görüyor musun? Sen geçen gün bana araba ettirdin lan.
Yolda mı kalsaydı?
Ya tamam da araba çalıştıktan sonra beni bıraktın gittin, arkada kaldım be.
Açtık altın.
Eve bir gittim, yemin ediyorum ev bomboş.
doksan dokuz yük. Bir
Sessizlik var. Yokluğun öyle bir hissediliyor ki ya çok şey oldum öyle hüzünlendim yani.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi çok enteresan ya benim bak. Aa, yastıklar ne kadar yumuşacık. Hayatım senin arkanda yastık yok. Aa, arkanda yastık yok ya. Aa! Dur geri. Ay bu buz gibi oğlum bu yastıkları ısıtın. Gel hayatım gel. Allah aşkına ya.
İlhan, bıktım şu ilgiden ya.
Lütfen.
Anlamıyor ki ben de niye buluyorsun?
Ay Ferdi görüyorsun değil mi lan ne kocalar var. Sen dün gece benim kafamdan yastığı aldın lan.
Yüksek yastık seviyorum, ne var?
E şöyle mi yapsak? Hep beraber sofraya mı geçsek acaba? Ha?
Dur.
Ne
Ay biz hiç sabah on çeşit yemek yapmış kızım.
On, on çeşit yemek mi?
On çeşit.
Ya üstü kuru ne kadar?
Arkadaşlar benim hedefim doksan dokuz yük yaptım.
Restoran açtınız herhalde.
Böyle deli oldu.
On çeşit yemek yapmış.
E size paylaşacaktım değil mi?
Ya olur mu öyle şey? Ben hangisini seveceğini bilemediğim için on çeşit yaptım. Çeşit istediğini yesin.
Sorsaydı.
Arkadaşlar ayarlayacağınız ayarlar burada.
Ya eşim değil mi canım?
Nasıl yaptım dersiniz böyle.
On çeşit değil, on bir çeşit feda olsun.
Ha, çok iyi. Oğlum bana bak. Bana bak.
Çok.
Apply'e basıyorsunuz. İstediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Dön.
Sibel Hanım çok şanslısınız bu arada.
Infinity Sphere açıyorsunuz sonra.
Benim eşim bana bir kere yemek yaptı.
Sonra da sonsuz güç.
O da senin yaptığın yemeği önüme ısıtıp koydu.
Sadece bu kadar. Bunlar lazım sadece.
Ama bak böyle şeyleri anlatıyorsun, ben mahcup oluyorum.
Anlatma, ben mahcup oldum.
<laughs> Şimdi ne seçsek?
Beni övünce beğendi.
Başka ne deneyelim? Yorumlara yazarsanız bir buradan. Mortis nasıl sıçanı sana.
Yani Ferdi Bey biraz garipsiniz. İnşallah Recai size çekmemiştir. Bana bak. Sen kızımı falan böyle üzüyorsan seni
Kit yok. Sal. Sen de E. Spike.
Adamın tehdidi bile temizlik içeriyor ya.
Melody mi?
Allah Allah, bu ne lan bu?
Gray, Janet, Sokak, Tere ve Taraymış pardon.
Ee, Recai bana her konuda yardım ediyor. Yemek, bulaşık hepsinde yardım ediyor babacığım. Merak etme.
Kendime özel tariflerim var. İstersen yarın gel sana öğretirim onları.
Leril ile Lavre E S
Yarın gelemez. Ne dedin? Gelemem.
Lala Colette. Bana Colette seçeyim.
Ee, yarın balığa gideceğiz biz erkek erkeğe.
Colette.
Siz de gidin. Evet. Ama yok ya. Ne?
Şunu alalım.
Ya aramızda kalmıştı ama.
En güzel kostüm olduğu için.
Ya valla siz gidin Ferdi Bey ya. Ben gelemem.
Ne oldu?
Bir erkeğin yeri eşinin yanı. Gerçekten öyle.
Of lütfen git lütfen. İlhan ne olursan ol yine git İlhan lütfen git.
Söz veri.
Çık evden.
Ya oğlum efendim vallahi çok gelmek isterdim ama ben Sibel'e kazak örüyorum şimdi kışlık. Bırakamam.
Bırakmayın sakın kardeşim.
Evet.
Bir devam edin.
Okey.
Ay istemiyorum ben kazak falan.
Sandy. O.
Lütfen İlhan lütfen. Lütfen.
Yani.
Ne olur ısrar etme ya. Benim yerim senin yanındır. Bir erkeğin yeri eşinin yanı.
Ha bu şey galiba.
Öyle değil mi damat?
L
Evet babacığım.
Sibel Hanım öyle demeyin çok şanslısınız.
L bitti.
Bizimki mesela eve gelmiyor adeta uğruyor.
N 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
Efendim, bir erkeğin eşinin yanından gideceği daha sıcak nere var ki?
Var kahvehane.
N N
Ben katılmıyorum efendim.
N
Tekrar ediyorum, bir erkeğin yeri eşinin yanıdır, öyle değil mi damat? Evet babacığım.
Erkek dediğin kalkar gider. Erkek dediğin yatmaz. Erkek dediğin çıkar gider. Uyuyan adamı nefret eder. Nefret eder uyuyan adamdan.
Neredesin lan korkaklar?
Tabii öyle tanıdım da. Nefret eder. Çıkar gider erkekler. Öyle değil mi oğlum?
Doğru, evet. Ama o kadar da şey yapmamayın.
E, o zaman biz yemeğe geçelim mi?
Lütfen, lütfen yemeğe geçelim hadi.
Ya yedik ama ayıp.
Lütfen, lütfen sofraya biraz atıştırın.
Lütfen. O kadar hazırladık. Allah Allah. Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Yok, ben kaldırırım, ben kaldırırım.
Sen kaldırırsın da.
Kirlendirmeyecek. Buyur, buyur. Ee? Ne yiyeceğiz?
Arkadaşlar adam bizi sevdi.
Ben hemen getiriyorum. Oğlum.
Sonra
Ee, kızım yavrum ee, biliyorsun oğlum benim bugün çok temizlik yaptı, yoruldu. Acaba yemekleri sen mi getirsen?
Tabii ben getiririm efendim.
Kızım. Hayat müşterektir ya. Yemekleri de bugün Recai getirsin.
Tabii ben getiririm. Oğlum.
Tamam ben getiririm.
Kızım. Ben getiririm.
Oğlum.
Tamam ben getiririm.
Kızım.
Tamam ben getiririm.
Hanım.
Ben getiririm.
Hayatım.
Tamam ben getiririm.
Hanım.
Tamam ben getiririm.
Aşkım.
Tamam ben getireyim ya.
Bebeğim. Sıra oradaydı ama.
ne seçsek?
Senkron kayınca ben size bir anda bebeğimi çaktım. Kusura bakmayın, sıra oradaydı.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah.
İştahım iştahım açıldı. Kaldırın tam yemeyelim ya. Tamam tamam.
Yemeyelim efendim. Yemeyelim zorla değil yani. Hadi kaldırın tamam.
Tamam ben kaldırırım. Oğlum.
Tamam ben kaldırırım.
Kızım. Ben kaldırırım.
Oğlum.
Tamam ben kaldırırım.
Kızım.
Tamam ben kaldırırım.
Hanım.
Tamam ben Tamam ben kaldırırım.
Hanım.
Hanım.
Tamam ben
Aşkım.
Tamam ben kaldırırım.
Bir tane.
Arkadaşım şey e, Blackbird var ya, arkadaş sınıf arkadaşım.
Ne yok?
Oğlum bak sen ikidir bana yürüyorsun ha.
Ne oluyor? Yürüsem ne olur?
Sen bana yürüyorsun herhalde ha.
Yürüsem ne olur? Yürüsem ne olur efendim? Ya? Ayıramıyorum. Lütfen. Ay ayıramıyormuşum. Ben ayırırım hayatım. Dur yapmayın Allah aşkına. Allah aşkına yapmayın.
Lütfen ya. Ne yapıyorsun ya?
Öldü ki spor olur.
Ne çıkarıyorsunuz adamı gözlerini?
Öldüm. Sadece spor.
Biz kaldırırız.
Da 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 da
Sizler ne istiyorsunuz ya? Ne alıp veremediniz bana yani birbirinizle? Biz halimizden çok memnunuz. Benim yapamadıklarımı Hande, Hande'nin yapamadıklarını ben yapıyorum zaten.
Ben de arkadaşımın çektiği videonun otuz bin kupa olacağım videosunu
Sizin yapamadıklarınızı da ben yaparım.
Ya yapma baba yapma.
çekeceğim arkadaşlar.
Biz Feda ile birbirimizi tamamlıyoruz zaten.
O da bu gece olacak ya. Ben sizin uğraşıyorum, siz şaka yaptım.
Kusura bakmayın. Yani ben böyle kapı açıldı birdenbire oğlumu öyle elinde fıs fısla böyle seyrek sabun foşur foşur yıkayan bir adam var seyrek saçlı böyle.
İstediğiniz gibi, istediğiniz gibi. İster e, yorum abone olun, ister olmayın. Ama ben size abone ve like atmanızı tavsiye ederim.
Ona, onu gibi görünce dedim ki acaba dedim yani böyle biraz sinirim bozuldu yani.
Zaten büyük bir kanal değiliz, değil mi? Evet. on dakika sürecek video.
Dedim herhalde şey yapıyor yani.
Çok istiyorsanız bize onu söyleyin.
Bakıyorum foşur foşur yıkıyorum.
Ben size daha sonra yaparım.
Öyle bir şey sandım. Kusura bakmayın dengem şaştı yani. Vallahi.
Ya, kusura bakmayın çocuklar. Ben de Hande'ye çok yükleniyor ev işinde diye meğer öyle değilmiş.
Ayşe videolarım güzel mi? Toksik diyen olursa onun annesi.
Kusura bakma oğlum ya.
Tamam ya ama olur
Ya olur mu? Tamam. Nedir yani?
Ama
öyle.
Gel
da
Ya bir
insanlar ya.
da da da.
sarılalım ya.
Sen çok şey yap.
Dur.
İyi değil mi?
İyi, iyi.
İyi. İnşallah çok iyi olacak.
Ne oldu?
otuz ikinci kattayız ya anca düştü herhalde.
Oha, ne yaptın? Gel baba. Da gel kanka, gel gel gel. Evet, evet.
Karagöz Kristal sinema keyfini sunar.
Yedi yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Zor Dynamite'ı al. doksan dokuz. Arkadaşlar Dynamite kazanıyor Mortis mi? Mortis. Mortis şimdi yalan. Lan.
Nice. Spike'a bak sen. Son kez daha ondan sonra zaten tik. Rastgele taktım işte. İyi alanmış ve evet, bu kadar sadece. Neyse onları
Hoş geldiniz hocam, öpeyim. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk Veysel Efendi. Nasılsın görüşmeyeli? Sağ olun. Maşallah gençleşmişsiniz. Tatil yaramış. Ben de iyice kocadık artık.
Açar mısınız şu kapıyı?
Açmam.
Niye açmazsın?
Git kestir öyle gel.
Niye kestin?
Bıyıklarını. Mahmut Hoca bıyıklı öğrenci istemez diyorlarmış.
<laughs> İşte böyle.
Ben öğrenci değil öğretmenim.
Ya öğretmen misin?
Evet, yeni edebiyat öğretmeniyim.
Yok canım. Allah Allah. Dur bakalım.
İzin vermiyorum.
Çocuklar da öğretmenliğe başladı.
Bu doksan dokuz iki en kolay olan. Hayır hayır buna değil, buna gitti ki bitti bitti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, iyi tatiller dileğiyle. Bu, bu akşam yani saat gece birde falan görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.